Herkese merhaba arkadaşlar, ben İrfan Saran, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Değişik bir girişle tabii yine karşınızdayız. Ee, bugün bir önceki videolarımızdan hatırlıyorsanız İso <laughs> kardeşimizi İslam'ın evindeyiz. Ee, önce kuşları uçurdum ben. Onun evini tam balkondan bakınca e, kümesi görüyor. Oradan haberleşiyoruz sağ olsun. Dedi, e, orada hazırladıklar. Tabii biz de burada meziyetimizi göster, güzel bir salatamızla yanında yaptık. Rokamızı, havuçumuzu, soğanımızı, domatesimizi, taze soğanımızı yanına koyduk. Şalgamımızı, limonumuzu. Evet, buradan da İsa'nın yanına geçelim bakalım. İsa ne yapıyor bize? Oo.
Oy uşağım hoş gelmişsin da.
Uy, hoş bulduk da ne yapıyorsun?
Ne yapayım, hamsi yapıyorum hamsi.
Uy, ulan bakayım ben de amcaya.
Kıpır kıpır kıpray.
Uy, uy, ha bunlar canlı mıdır?
Canlı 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 canlı.
Eline ayağına sağlık.
Afiyet şeker olsun Naşat, sen ne diyorsun da?
İslam gerçekten. İslam balıkları hazırlamış dostlar. Ben şöyle bir tane şey orada bakayım. Tabaklar şey olmuş. Ondan dolayı. Beya.
On numara beş yıldız.
Yok, şiveyle karıştırdım be ya. Bak. <laughs>
Ya sen hepten Trakyalı çıktın başımıza.
Ahmet çöze, Ahmet çözemedim ben onu.
Uşağım. Uşağım sen Trakyalı çıktın başımıza.
Neyse. <laughs> İslam sağ olsun davet etti bizi akşam yemeğine. Buyurun. Hep beraber olsun diyorum dostlar. Buralarda bizi böyle.
Çıkın çıkın gelin.
Evet, çıkın çıkın gelin. Yine, evet, İsviçre'de yine hamsimizi, balığımızı, etimizi kaçırmadan yiyoruz sağ olsun dostlarımızla.
Hamsi bolluğu yaşıyoruz. Sezonu açtık.
Buyurun hep beraber bugün uçum videomuzu izleyelim. Ayranınızı, şalgamınızı alın. Afiyet, bal şeker olsun. Evet dostlar, dumanlılarımız bunlar, gümüş dediklerimiz. Biri arka tepe. Kanatlarını şöyle göstereyim. Biri düz ama boynu desenleri çok güzel, kafası böyle kesilmiş gibi. Yani kesme kafa gibi. Bunları nefeslendireceğiz. Bunları ne zamandır uçuramıyorduk. Evet, şöyle göstereyim mesela kanatlarını. Beyazlıklar. Bu, bu erkek olacak olan. Diğer kanatları da aynı. Şöyle. Bunlara gümüş serisi dedik. Bir de çikolatamız var. Bunu da bırakalım. Evet.
Evet dostlar, ağır ağır hedefe doğru yönlendirelim. Çikolata yüksek uçuyor zaten. Bunları da yanına alırsa en azından çikolatamız. Onu da kaldırmamız lazım. O da böyle bir şöyle göstereyim. Bu da böyle sıka gelir. Hadi buyurun. Ha? Gitti oraya attı. E biz de böylece şey vermiş oluyoruz. <laughs> Nefeslendirmiş oluyoruz dostlar. Çikolata sıka girmesin. Kuş gerçekten güzel uçuyor. Evet, yavrular kendi kalktı. Evet, kanat sesi güzel. Taklaya daha. Bunlar dostlar ilk defa böyle iki kardeş uçuyorlar. Evet, çikolatamız kalkmadı. Kalkmayan kuşu pek ellemiyoruz. Her işte bir hayır vardır diyoruz dostlar. O yüzden, gerçi bu havada biliyorsunuz tam böyle, gerçi sabah çok sis vardı. Sisli havada gerçekten atmaca riski daha yüksek. Ama sis kalktı biraz. O yüzden şöyle biraz nefeslendirelim bakalım. Havada da çok güzel gözüküyorlar. Gözüküyor mu kameradan bilmiyorum da. Evet, bunları da uçurursak açılacaklar.
Evet dostlar. Bunlar gümüşlerimiz. Bunları daha daha nefeslendireceğiz artık. Mecbur. Yani uçmamalarına rağmen taklayı kendileri döndü. Bu bozumuz birazdan çıkacak. Dumanlı. Bu dumanlının annesi. Bu dişi beyazımız. Bu da dişi Arabımız. Şöyle vurmamız yetiyor. Arap da ben de az kalır mıyım diyor yani. Evet. Bu da uçurduklarımızın yok. Bunlar şöyle biraz. Gerçi sabah havalandırmıştım. Uçurmuştum da ayrıyetten. İşte böyle sis kalkınca dostlar, İsviçre'nin havası biraz tuhaf. Burada yaşayanlar bilir. Yani sabahı başka, öğleni başka buranın.
O yüzden böyle sis kalkınca en azından e, gönlümüz biraz daha rahat oluyor atmaca bakımından. Şimdi tam zamanı kılıç kanatın, gri doğan. Onlar aşağılara doğru iniyorlar artık siste. Evet, az önce uçurduğumuz buydu. Az önce inemeyen dumanlı da buydu. Pembe boncuk. Bu da az önceki dişi dumanlı, annesi de bu. Öyle eşi Arap da onun. Böyle üst üste dumanlılar attılar. Dumanlı Arap attılar. Yani gerçekten şu... Evet. Şimdi de erkekleri çıkaralım. Biraz havalansınlar. Evet dostlar. Bunlar da erkeklerimiz. Burada bir tane sinekli bozumuz var. Bunu da ilk defa tek alacağız. Hep beraber alırız. O da kuyrukları bir ara sıka girdi. Kuyruklarını aldım ortasını. Şimdi onları da düzüyor. Güzel bir erkek olacak. Bakalım bize neler yapacak. Daha baş tüylerini daha dizmedi dostlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle yerine atalım. Evet. Şöyle bir sinekli boz. Gördüğünüz gibi kanat sesi güzel. Hemen de yükseldi. Biraz uçsun bakalım dostlar. Şöyle rahat rahat uçuyor yine kuşumuz.
İlk uçuşuna rağmen güzel. Hedefe kuş bıraksam biraz daha uçsun <laughs> bakalım. Evet. Kuşumuz nefeslendi. Şimdi bir pırıltı koyalım. Bakalım ona nasıl bir tepki verecek. Evet. Evet, direkt indi. Demek ki ilk uçuma rağmen biraz nefeslense iyi olurdu. Şurada arka tepe bir dumanlımız var. O da güzel. Şurada evet dostlar. Şurada bir yine beyazımız var. Arka tepe. Gel bakayım, bu da uçmak istiyor. Evet, burada da bunlar var dostlar. Arka tepe, beyaz nefeslenecek, çift tepe. Bunlar hep yeni yavrular. Arka tepe zaten.
Her biri bunların birer saatten düşünün nefeslendikçe. Diğer Arapların yavrusu bu da. Son jenerasyon. Bu az önce kaldırdığımız. Buna devam edeceğiz ama gördüğünüz gibi son üçte dostlar. Hani kalkışı falan güzel. Ama daha eğitimine devam edecek. Evet dostlar, yeni bir videonun da sonuna geldik. Hava yine soğumaya başladı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Yorumlara yazmayı unutmayın. Fikirlerinizi de bekliyoruz dostlar. Hoşça kalın.